A'raf 50 Kırık Meal. Ve nada nida etti kim? Ashabun nari o ateş yaranı kime? Ashabel cenneti cennet ashabına, yani cehennemlikler cennetliklere şöyle seslenecek. En efizu akıtın kim üzerine? Aleyna bizim üzerimize neden bir şey minel mai sudan daha ev mimma yahut o şeyden ki razako rızık olarak verdi kime? Küm size kim? Allahu Allah. Efizu fiili min harfi ceri ile istimal edilmediğinden minel mai car ve mecrurunun taalluku iki şeklin biri üzere olabilir. Ya mef'ulün hasfi üzere olabilir ki buna göre takdir şey'em minel mai şeklindedir veya efizu fiiline min harfi ceri ile teaddi eden bir fiilin manasının tazmini üzere düşünülebilir ki buna göre takdir en'imu minhu bil feyzi ondan bir miktar akıtarak lütufta bulunun şeklinde olur. Mimma terkibindeki ma harfi mevsulü olup sıladaki aidi mahsuftur. Buna göre takdir minellezi razaka kumuhullahu şeklindedir. Kalu dediler, yani cennetlikler onlara şöyle cevap verecekler. İnnallâhe şüphesiz Allah harrama haram kıldı neyi? Hüma onları kim üzerine? Alel kafirin kafirler üzerine. Kalu suale mebni istinaftır. Sanki burada femâzâ kalu diye sorulmuş, kalu diye cevap buyurulmuştur. Ev mimma terkibindeki ev harfi babı üzere olup iki şeyin birini iktiza ederken cevapta zamirin müfret getirilmeyip harramahuma buyurulması harrama kullem minhuma takdiri üzeredir. Fakat ev harfi vav manasında kabul edilirse o zaman zamirin tesniye olarak avdeti takdire muhtaç değildir. وَنَادَى أَصْحَابُ النَّارِ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ اَنْ أَفِيضُوا عَلَيْنَا مِنَ الْمَاءِ اَوْ مِمَّا رَزَقَكُمُ اللّٰهُ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَهُمَا عَلَى الْكَافِرِينَ. O ateşin ayrılmaz arkadaşları cehennemde açlıktan ve susuzluktan kırılınca cennet yaranına sahip olduğunuz sudan veya Allah'ın size rızıklandırmış veya Allah'ın sizi rızıklandırmış olduğu yiyecek, içecek türü şeylerden ne olur biraz da bizim üzerimize akıtın diye nida etti. Onlar da dediler ki gerçekten Allah o yiyecek ve içeceklerin ikisini de kafirlere yasaklamıştır.